Evet arkadaşlar, Android Gamers'tan herkese merhabalar. Ben Eyüp. Bugün Soccer Rally iki oynayacağız. Ben biraz oynadım başta sizi sıkmamak için. Turnuvadan devam edelim biz. Kick off. In the paint shop and or, or at Arson Knuckles. Maç mı yapacağız? Ya bu ne? Bu, bu beni yener şimdi. Android Gamers Bulldog'lara karşı. Oğlum bu adam bu adam oynamıyor ki. Bu adam bana vuruyor. Anne. Hop. Yani oyunda başladığında kontrollerde sıkıntı çekiyorum. Sağla solu karıştırıyorum. Şu geçerken şuna da bir koyayım da. Hop. Çık geri gol gol. Oğlum ne yap? Lan oyunu çok nakıs oynuyoruz. Vur. Abi ne yapıyorum ya? Adamın arabası kırılmış derken taktı ya elin oğlu. Elin oğlu taktı yani. Yapacak bir şey yok. Ya bir koymuşum var ya. Boost'la beraber çok klas bir gol attık ama. bir bir. <laughs> Abi British Bulldog diyor adam. Biz ne yapalım biz? Biz Android'in masum oyuncularıyız biz. Daha, ben daha on dört yaşındayım abi. Niye böyle yapıyorsun? Uf. Bir dakika. Ben on dört yaşındayım. Kanalın en büyük üyesi de benim. Düşünün ne kadar yeni olduğumuzu. Şimdi herkes derdir. Daha veletler şey yapıyordur. Olsun abi. Sizlerin takdiri bu. Ne derseniz kabulümüzdür. Derken Golden Ball diyor. Atan alıyor mu bunu? Ne oluyor? Ben vurdum şimdi. Arabanın önüyle arkası karışıyor derken gol geliyor. Gol geliyor. Gol geliyor. Gol geliyor. Gol geliyor. Gelmesin o gol. Vur. Çok güzel. Bulduk. Vur. Geldim ortaya çıkarttım. Boşa. Boşa boostladım derken adam zaten dayanamayıp kendi kalesine taktı. Hemen videomuza of, iki dakika.
Bulduk bulduk yapma, bulduk bulduk. Böyle koyarım ağzına. Hayır. Hayır, o gol giriyor. O gol giriyor. O gol giriyor. Şunu arka arkaya koymam lazım. Hiç koymasaydım. Hiç koymasaydım. Allah'ım top çizgide gidiyor. Of. Vur lan, uzaklaştır. Şimdi şuradan ben bir boost çakarım ona. Oo, boostla. Lan boşuna boostladık. Arabanın feleği şaştı boost'u görünce. Geliyorum oğlum. Abi abi bulduk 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 bulduk, hayır. Lan oyun durdu. Off full time. Abi son anda yendim. Son anda be. Neyse hiç beklemeyin buraları. Arkadaşlar her gün bir video göndermeye çalışıyorum yani. İki video gönderme ama gönderme çok rahat gönderebilirim ama bugün başıma çok kötü şeyler geldi. Videolarım durmadan resmen kasıtlıymış gibi bölündü. Durmadan bölündü arkadaşlar. Mesela demin elim yanlışlıkla kapatma tuşuna gitti. Bir maç gitti demin. Neyse olsun, sağlık olsun. S C R Pro'nun dezavantajları var. Mobizen for Samsung. Ya Mobizen'le çekeceğim. Ama Mobizen olmuyor. Durmadan Mobizen for Samsung durduruldu diyor. Cihazımdan Mobizen for Samsung'a izin de verdim. Ekran fotoğrafını çekiyor. Ama videoyu açınız durduruldu diyor. Çözümü varsa lütfen söylesin. Vay. Android Gamers birinci sırada. Ah, bulduk en sonunda. Hmm. Falcon Fury. Uf, adamların araba. Kurbağacık. Şarjımız yüklen. Oğlum. Yüklen. Aha. Hadi oğlum. Of, şimdi çıkarken ben burada buz çakacağım. Lan buz çaktım derken gol o. Gol o. Of, adamı da gol yaptım. Adamın adam adam da gol oldu. Daha maçın başından yerdir oğlum. Takla. <laughs> Benim adamın kalıbı biraz güçlü ona göre derken vurdum. Çok güzel abi. Şuradan şöyle bir sıfır dön oradan. Çok güzel. Lan giderek koyayım şunu. Vur. Hadi gol. Çözüyorum yavaş yavaş.
Şu anda iki sıfır. Arkadaşlar güzel gidiyoruz. üç dakikamız var daha. Ama adam yenebilir. Farka da gidebiliriz. Öyle olacak ve üç geldi. üç geldi. Durumumuz çok iyi. Sıkıntı yok. Alacağız. Kesin alacağız. Aman büyük konuşmayayım da. <laughs> Hop. Vur, vur, vur oğlum oğlum ben gol oluyorum. Lan bir git. Bir git oğlum oğlum. Aha aha ne oldu? Aa, atamadım. Dur şurada mangır var. Mangır alacağım. Bana para ver. Of elli liraymış. Hayır. Git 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 git. Ben seninle vakit kaybedemem. Ekran tam düz olmadığı için bazen sağa basınca sola gidiyor, sola basınca sağa gidiyor. Oğlum golden bol kaçırmayayım ya. Lan kaçırdık işte. Derken ben ne yapayım kendi kaleme. Oğlum ne yapıyorsun? Hızlı ve öfkeli sahnesi gibi oldu. Vur ona. Hayır ortaya çıkardım. Kaleye gideceğim. Aa, üç bir. Abi adam attı. Adam attı şimdi. Allah var. Şimdi boostlu. Boostlu çaktım. İnşallah gol olur derken direkten döndü. Büyük şanssızlık. Oğlum şu yönleri bir ayarlayabilirsin. Gel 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 gel. Of. Of çok güzel. Çok güzel değil değil değil, değil. Kendi kaleme gidiyor. Arkadaşlar alacağım bu maçı. Sıkıntı yok ama. Evet evet evet. Al, al, biz de var. Orası. Ben şuradan drift'e geçeyim. Bir daha geçemedim. Heh. Ben sıfıra başlıyorum. Ne hatamda. Oğlum bir adam akıllı sıfır çizdirmedim oyun bana. Şöyle. Full time dedi. Hemen süremize bakalım. Şarjımız da çok az. Ben yürürken konuşayım size. Şarj cihazına doğru ilerliyorum. Hadi bakalım. Annem de Allah Allah. Arkadaşlar şöyle yapayım. Ben hemen hemen geliyorum. Hemen.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hemen şarja takalım telefonu. Videomuz biraz uzun olsun malum. Tak abi. Hadi oğlum. Niye olmuyor? Olur lan. Allah Allah. Ha şimdi geldi. Next dedik. Bu maçı da üç bir yendik. Gruptan kesin çıktık. Ya her bölümde dört ya da üç maç yapacağım. Süreye bakar. üç maç yapayım her bölümde. Klasik. Arkadaşlar zaten Mustafa ile bir maç yaptık. Bu, bu onun aynı telefonda oyna, aynı telefonda da oynanabiliyor. Mustafa'nın telefonu ya Mustafa'nın telefonunun ekranı benden biraz büyük. O yüzden o iki ikimizin oynadıklarını ona çekeceğim. İleride cezalı da oynayacağız onu. Hem de bir tane çektik hemen, ben bu akşam bunu yüklerim büyük ihtimal. Yarın da Mustafa ile çektiğimizi yüklerim. Yarın arkadaşlar iki video göndermeye çalışacağım. Evet, kesin gruptan çıktık. Ne? Ana dört dört. Abi ben Falcon Fury'yi yendim. Hmm. Ulan son anda ya. Sonradan gösterdi Android Gamers gruptan çıkıyor. Evet. Of, temiz para. Yakında yeni bir araba alırız ha. Çok şekil araşmış da. Bizim mıngır yetmiyor buna. kırk iki bin istiyor İlimoğlu. Boş vereyim. Evet, vallahi hemen biliyorum. Videomuz ne kadar? Bir maçta yaparız ya. Abi Enter World Championship. Oo! Geldi. Ben arkadaşlar hemen hemen ülkemiz olan Türkiye'yi seçiyorum. Select dedim. Select dedim. Video yeter ya, bir maç daha yapalım. İyisi mi olsun, normal mi olsun? Stadyumlara bakacağım. Oo, bu da güzelmiş. Biz daha bu oyunda görüyorsunuz çok acemiyiz. Easy'den başlayalım. Kick off diyelim, hemen bir maç da buradan yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Bu istemiyorum. Arkadaşlar Meksika ile maçımız var.
Maça başlayalım. Yanlış yapmış. Şarjımız da doluyor. on iki dakika derken ezan okunuyor. Dediğinize saygı arkadaşlar. Ve maça başlayalım. Hadi maça başlıyoruz. Hadi. üç, iki, bir. Koş birader. Koş koş koş. Oğlum bassana lan. Vur Meksika'ya gol olsun. Lan ıskaladım derken adam. Abi keşke boost alsaydım. Adam boostla çaktı ya. Abi Türkiye'ye hezimet yaşatmak istemiyorum. Abi ben ne kadar nakıs oynuyorum. Ulan git. Git bana bulaşma. Biz Türk'üz oğlum. Deliyiz. Belki yenemeyiz ama manyağız biz. Hayır derken. Of. Abi Meksika'ya. Arkadaşlar yani yorumlarda çok kızacaksınız ama. Yani daha adamın tarafına top geçiremedik resmen. Vur oğlum biraz. Ona, ona, onun orta sahasına geçti nihayet. Derken hop. Abi çevireceğim bu maçı. İnanmıyorum ama <laughs> çevireceğim bu maçı. Kendime bile güven, güvencim yok. Ama Türkiye için vur oğlum. Hayır ortaya çıkarttım. Vur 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 vur. Hop vur. Dön şuradan dön dön dön. Vur lan. Hadi koyayım iki tane de. Derken önüne. Hı. Kaç lan. Olsun iyiydik ama. <gasps> Yemedik. Oley. Oley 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 lan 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 lan. Abi ben ben topa yaklaşamadım. Ben hep adama koydum. Topa kaç defa değdim derken. Uf, çizgiden. Sesi açalım. Vur. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Vur ona da. Aa, lan. Direkt. Direkt. Direğe takıldık. Allah'ım Allah'ım Türkiye. Hayır. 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 Ulan üç sıfır. Abi yok yani böyle bir maç oynanmadı. Ya tam umutlanmışken olacak iş değil ya. otuz beş saniye abi direkt eleneceğiz. World Championship'ten. Derken vur ona, gol olsun. Şeref golümüzü attık arkadaşlar. Bu maçı çevirme ihtimalimiz yok. Zaten kalan süremiz de belli. yirmi dokuz çok zor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Siz yokken emin olun antrenman yapacağım. Ben bu oyunu öğreneceğim. Bir dahaki maçlar böyle olmayacak. Alıştıracağım kendimi bu oyuna.
Ulan abi Türkiye ya. Ulan ulan ulan. Şimdi küfür edeceğim. Olmayacak. Alsın arkadaşlar. Şeref golümüzü attık. Adam çok basit oynuyor ama ben nakıs oynuyorum. Ya videoda on beş dakika oldu. Maç da bitiyor zaten. Lan umarım YouTube bunu da reddetmez ya. Yani bir videomun daha boşa gitmesini istemiyorum. Full time arkadaşlar, maç bitti. Sağlıcakla kalın. Herkese güle güle. You lost. Görüşürüz arkadaşlar.